Arkadaşlar bugün Stick War oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Stick War oynayacağız. Bilmiyorum az önce kayıtta mıydı? Öncelikle klasik harekattan başlayabiliriz. Yeni harekat. Zorluk çılgın. Of. Aynı oyunu kaç kere bitireceğim? Geçsem mi, geçmesem mi? De muhtemelen artık Stick War'ı herkes biliyordur. Ben geçiyorum artık. Savaş başlıyor. Archidon, artık nasıl okunuyorsa düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yaylar olduğunu iddia ediyor. Archidon heykelini yıkın, tamam. Atlayalım, eğitici biliyorum. Her zamanki gibi bir sopalı. Sopalıyla düşmanı sinir edelim. Ha. Şöyle. Ya da madencilerini mi öldürseydim? Neyse. Ben orada adamın okçularını engelleyeceğim. Adam bizim adam da tarayacak. O hata hala acaba var mı? Yapamadım. O taktiği yapam. Kaçın, kaçın, kaçın. Heba oldu kılıçlım. Yani sopalım. Ben ama kılıçlı diyeyim. Siz anlarsınız diyecektim ki demez olaydım. Uğursuzluk. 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 Kaç kere uğursuzluk dedim. Ben bilmiyorum kaç kere uğursuzluk dediğimi. Aslında beklerken ya da para hızlı kazanmak için şunu şöyle. Madenciler bir tıklarken daha hızlı tıklıyor. Aynı öbür bir kontrol ettiğimiz birlikler gibi. Kontrol ettiğimiz birliklerin de hızı artıyor, bir de hasarı. Bir de işte başka özellikleri artıyor bizim kontrolümüzdeyken. Madenci de daha hızlı kazıyor. Hızında zaten bariz bir değişiklik var. Aa, bayağı para birikmiş de bence artık madenciyi bırakabiliriz. Şimdi iki tane okçu düşman 3 yapmasın diye ben hemen işi halletmeye gidiyorum. Bir dakika, düşman bana 17 vurdu ve ben sadece 10 can iyileştirip kendi canımı fullledim. Düşman bana 17 vurdu ama ben sadece kendi 10 can iyileştirip fullledim canımı.
Şu an arkadan gelenler okçu olsaydı ben böyle oyalardım. Bir kişi için mi her şey? Bence o bir kişi çok güzel sucuk olur. Aa, daha destek gelmedi değil mi? Aslında kaçın. Evet, vazgeçtim, kaçın. Canı az olanı test edeyim. Canı fazla peki, yüreği fazla mı? Değil mi? Aslında düşmana para kastırmayacağım. Sopalı basıyordum. Yani bilgisayardan oynamaya üşendim. Ben de tabletten çektim. O zaman başka oyunları çok iyi seçebiliriz burada. Ama bizim adamlar gelsin artık, yoksa ben ölüyorum. Koruyun beni. O ok beni bir vursun. Stick war'u nasıl siliyorum? Tamam. Tamam, iyi hayattayız. İyi, güzel güzel, çok iyi. Kötü değil. Kötü en azından çok değil. Az önce bizim adamlar kendini madenciden savunmaya çalıştı. Ne kadar garip. Arkidonlar vatanlarından sürdü ve dağlara kaçtı. Bence de. Sopaya karşı ok. En sevdiğim birlik okçu. Kale okçuları biliyoruz. Benim burada taktiğim böyle daha çok ne diyelim, okçuyu fullüyorum, sonra düşmanı sinir ediyorum. Neden 175 elmasım var ben de bilmiyorum ama. Biliyorum oyunu. Aslında atlamanın iyi, iyi yanları kalenizin canı azalmıyor. Hep fazladan altınla başlıyorsunuz. Yani öneririm. Atlamak her derde veba. Nasıl da o ya? Aslında ben böyle tanklasam bizim okçularımız da eskiden çok kolay yapabiliyordum. Artık ne oldu bu acaba? Koruyun beni. Hayır. Yapamazsın. Kötülük.
Çok fazla geldi. Haydi son ikisi de gelsin, saldıracağım. Hayır, daha önce ne olduğunu hatırlıyorum. Daha önce ne olduğunu çok ama çok iyi hatırlıyorum. Hiç iyi şeyler olmamıştı beklediğimiz için. O yüzden beklemeyeceğim. Ölümüne. Ölümüne abi, hiç beklemeyin. Ama niye bekliyoruz ki? İşte öğretici bu yüzden geçmeyeceksiniz arkadaşlar. Başımdan aşağı su dökseniz bu kadar zor olmazdı be. Okçuların olduğu bölümü gözüm kapalı geçmeye çalışsam bu kadar zor olmazdı. Ama şimdi de unutmuyorum, çılgında oynuyoruz. Kaybedersek çok kötü şeyler olur. Tüm madenciler teker teker gidiyor. Ben büyük baskını nasıl durduracağım? Şöyle. Bir de şöyle. Bence yok olacağız. Aa, güneş battı, doğru. Bunlar güneş batınca kaçıyor. Şimdi oyun bize bir tane kasa verdi. Evet, az önce çıkan reklamın ardından <laughs> yeniden döndük. Reklam arasıydı. Az önce ne olduğunu çok iyi gördük, o yüzden okçuyu. O da taç daha mantıklı ama o yüzden tacı yükselttim. Mağazaya bakalım, ucuz bir şey var mı işimize yarayabilecek. Aslında altın okçu alabiliriz. Kırbaç da alabiliriz de. Ya hiç gerek yok. Zaten birliklerimiz hafif birim. O yüzden. Şimdi benim burada taktiğim sadece okçu basmak. Sadece okçu basıyorum. Sonra biriktiriyorum. Bunlar yakıncı olduğu için okçuları görmüyor ve bekliyor ve ölüyorlar. Bazen geri kaçıyorlar tabii de. Biliyorum, kafasından bir tane vuralım. Yok, akciğerlerinden oldu. Tamam, bu kafadan oldu, eminim ona. Bir tane daha vuralım. Aa, ya da bu sefer atlamayacağım.
Hayır oyun, lütfen bana öğreticiyi anlatma 10 saat. Oyunlarda en sevmediğim şey uzun süren bir öğretici. Okçuyu da ben genelde düşmanı böyle gözetlemekte kullanıyorum. İşte böyle. Adamın bir sürü okçusu var. Tamam, birisi gitti. Biri gitti. Az gitti, çoğu kaldı. Okçuyu yanlışlıkla bırakarak bir hata yaptım. Ama hatamı yeniden düzelteceğim. Kafadan vurmuşum, iyi. Neden okçu kendini bırakıyor ve nişan alıyor? Okçu kullanması zor karakterlerden. Ama eğer kullanabiliyorsanız büyük tehlike. Düşmana korku dolu anlar yaşatabilirsiniz. Ama kullanamıyorsanız yaşatamazsınız. Çünkü yapamadığınız şeyle hiçbir şey. Okçuları işte çok isabetli. Bir benim kadar değiller. Ben aslında bu turu bitirip şey. Neyse neyse. Hiç gerek yok. Şimdi 8 tane madenci basabiliyoruz. Şu an bizde 6 tane var mı? Şimdi bizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Şimdi ben 7. madenciyi bastım. Ve 8'de bastım sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 8'de geliyor ve geldi. Düşmana bakalım. Aslında şu an saldırsak iyi. Zararda da çıkmayız. Kar kaçtılar. İşte düşmana böyle böyle para kastırmayacağız demek isterdim. Düşman giderken de ama para kasıyor. Kastırmayacağım işte size. Hadi okçular. Tamam, hadi kaçın. Çok da ilerlemeyin yoksa canınız zaten var ya da yok. Anında tuzla buz oluyor. Neyse neyse. Bir tane okçu.
Başka bir tane de okçu. Hı. Yeniden saldıralım. Cleaner antivirüsten tarama yap diyor. Hayır, yapmayacağım. Bir tane delikanlı kendisini feda etsin. Evet, bu okçu delikanlı çıktı. Ama kale okçuları delikanlı çıkmadı. Çünkü bizi ok yağmuruna tutuyorlar. Düşmanı görememekte. Adamın nereye nişan aldığını görememek öyle büyük bir tehlike ki. O ses kesinlikle ben çıkarmadım. Şöyle gelişme bir tane yapıştırdı adam ama. Olmaz ki böyle. Ya yapma. <laughs> Neden ben zorluğu zorda seçtim? Neden? Neden ben zorluğu bu kadar zorda seçtim? Aslında ben şey görmedim. Tamam, şey test ettim. Çok gitmeden para kastırmayalım. Tamam, kaçabilirsiniz. Düşman bize saldıramaz. Takviye destekte de saldıramaz. Adamı kalmadı. Yani madenci var, bir tane de kılıççısı var da. Muhtemelen şu an 3 taneyle çıkacak derken çok da doğru çıktı bu tahmin. Kaçın. Ben şöyle arkadan bir tane canı fulldür diye düşünüp alıyorum. Of, şu an çok gerici bir an. Sadece 3 kişi mi geldiniz destek diye? Ben de gerçek bir destek sandım. Yani böyle bir 10, 20 kişi falan gelirler diye düşünmüştüm. Ama çok yanlış düşünmüşüm.
Güzel. Sword Atlar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onların son görüşünüz olduğunu sanmıyorum. Ben de sanmıyorum. Yeniden gelirler bence de. Neymiş? Sword Art'ın kilidini açmışız. Biliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bunları da ben taca basacağım ya. Bence güzel bir videoydu ama çok uzun olmaması için burada bitiriyorum. Görüşürüz.